Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere e, imama yetişmek için acele etmemek e, gerektiğinden söz edeceğiz. Değerli izleyiciler, e, selamdan önce imama yetişmiş olan namazını imamla birlikte kılmış, cemaate yetişmiş ve cemaat sevabını kazanmış olur. Dolayısıyla e, bir nevi bir defa selamdan önce imama yetişeceği hususunda kanaati olan insanların acele ederek namaza koşarak e, gitmelerinde herhangi bir fazilet yoktur. Yani diyelim koştuğu zaman e, üçüncü rekata yetişecek ama koşmadığı zaman dördüncü rekata yetişecek. İşte koşarak gideyim de hiç olmazsa üçüncü rekatta imama yetişeyim diye böyle bir aceleciliğe gerek yoktur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste şöyle buyurmuş oluyorlar. Her kim imamla birlikte namazın bir rekatına yetişirse o rekatına, o rekata yetişmiş olur. Dolayısıyla o namazın bir cüz'ü de olsa namazın bir kısmını imamla beraber kılmış olur. Durum böyle olunca yani ille de cemaate yetişmek için ille de namazın sair rükünlerine de daha önce yetişmek için acele etmeye gerek yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hüreyre ve Ebu Katade'nin rivayet ettiği bir hadiste de şöyle buyurmuşlar. Kâmet getirildiğini duyduğunuz zaman namaza yürüyün. Yürürken sükunet ve vakarınızı koruyun, koşmayın. Namazdan yetiştiğiniz kadarını kılın, kaçırdığınızda tamamlayın. Bu hadisi de Kütüb-i Sitte imamlarından Tirmizi'nin dışında işte Buhari, Müslim, e, İbn-i Mace, Nesai, Ebu Davud hep rivayet e, etmiş bulunuyorlar. Dolayısıyla sıhhat derecesi son derece üstün olan hadislerdendir bu rivayet. Dolayısıyla e, namazı cemaatle kılayım, daha ilk rekata yetişeyim diye e, koşmayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yasaklamış. Yani neden yasaklamış e, bunu? Yani çünkü e, namaz bir ibadet.
Ve bu ibadetlerin huşu ve hudu içerisinde yapılması lazım. E, takdir edilir ki e, yani her ne kadar bedeni bir hareket olsa bile insan koşarken e, doğru düz düşünemez. Yani e, böyle e, otururken, normal yürürken insanların düşünebildiklerini, bir şeye karar verebildiklerini, bir şeyi planlayabildiklerini biz biliyoruz. Ama bir, bir insan böyle aceleyle koşarken e, düşünemez. E, adeta kafasını da o koşmasına vermiş olur. O koşma kendisini düşünceden, tefekkürden e, alıkoyar. Yani olsa olsa ibadetlerde bu düşünce işte e, harice karşı bir şey göstermek için ancak yapılır. Yani e, öyle e, düşünmek istiyorsanız e, namazların, ibadetlerin içerisinde yani koşarak e, değil, koşarak değil, normal e, yürüyerek bunları yapmak lazım. E, yani daha doğrusu ibadetlere giderken normal bir yürüyüşle gitmek lazım. Ta ki insanın o tefekkürü hali de bozulmasın. E, ibadetlerin e, vakarla yapılması gerekiyor. E, e, tabii hızlı koşma halinin vakarlı hale pek uygun düşmediğini de düşünmemiz gerekiyor. E, elbette en çok vakarı gerektiren ibadet de namazdır. Dolayısıyla e, namaza gelirken de vakarlı bir şekilde e, gelmek lazım. E, mütevazi bir şekilde gelmek lazım. O zaman da koşmamak lazım. Yani e, koşmak bir tarafa e, mesela e, neredeyse koşarcasını hızlı yürüyen insanlara bile insanlar pek normal nazarıyla bakmazlar. Biraz daha hafif bir insan gibi bakarlar. Adeta yürümesini bilmeyen bir insan gibi e, bakarlar. Dolayısıyla e, normal yürümek e, vakardır. Namazlara da e, vakarlı bir şekilde gelmek, cemaate de o şekilde iştirak etmek e, lazımdır. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâmet getirildiğini duyduğunuz zaman namaza yürüyün, yürürken sükunet ve vakarınızı koruyun ama koşmayın. Namaza, namazdan yetiştiğiniz kadarını kılın, kaçırdığınız kadarını da tamamlayın. Ee, bununla ilgili şöyle bir olaydan da bahsediliyor. Bir seferinde Ebu Bekir'e rükû halinde olan e, Hazreti Peygamber'in yanına kadar vardı. E, fakat e, Kendisi safa ulaşmadan, safa ulaşmadan rükû tamamladı. Ondan sonra Peygamberimize tabi oldu. Bu durum Hazreti Peygamber'e e, söylenince şöyle buyurdu. Allah senin hırsını artırsın. E, bunu bir daha yapma. Şimdi e, burada konu biraz kapalı gibi görünüyor. E, esasen anlaşılan şey şu. Peygamber Efendimiz'e e, yetişmek için e, muhtemelen Ebu Bekir'e Ebu Bekir'e e, namazı e, tam tamamlayamadı. Yani e, rükûyu e, belki yaptı ama fakat Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o anda rükûdan kalkmış idi. Yani bir nevi kendi kendine e, işte iftitah tekbiri aldı, e, rükûya gitti ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o anda rükûdan çoktan kalkmıştı. Belki e, kıyamdan secdeye gidiyordu. E, o arada hızlıca, hızlıca e, kendi kendine rükûyu da yaparak safa dahil oluyor ve e, Peygamber Efendimiz'e uyuyor. Peygamberimizle birlikte e, namaz kılıyor. Ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir daha böyle yapmamasını söylüyor. Yani muhtemelen e, Ebu Bekir'e bu namaz hani e, rükûyu Resulullah Efendimizle birlikte eda etmediğinden dolayı muhtemelen iade ettirilmiştir. E, ancak tabi iade ettirilmeme ihtimali de var. Çünkü e, insanlar e, Medine'de e, ilk zamanlarda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Medine'ye hicret ettiği ilk zamanlarda şöyle yaparlardı. E, camiye gel- geldiklerinde eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, namazın bazı rekatlarını kılmışlarsa onlar daha acele bir şekilde, daha çabuk bir şekilde e, imamla beraber kılamadıkları kısmı kılır, kılarlar. E, işte yetiştikleri yerden itibaren de Peygamber Efendimiz'e uyarlardı. E, fakat daha sonra Peygamber Efendimiz e, Ebu Bekir'e de işte böyle tavsiyede bulunuyor. E, nerede imama yetişmişlerse orada imama tabi olup e, oradan imam selam verinceye kadar namazı imamla beraber kılmalarını, e, imam selam verdikten sonra da e, önceden imama tabi olamadıkları kısmı, bir nevi kılmadıkları e, kısmı tamamlamalarını e, istiyor ki işte günümüzde biz e, namazı böyle e, kılıyoruz. Namazda E, imama e, uyalım derken acele etmekle ilgili e, başka hususlar da e, mevcuttur. Mesela camiye geldiğinizde imam namaza başlamış. E, ama siz mesela sünneti kılmamışsınız. Acaba sizin böyle bir durumda önce sünneti kılıp sonra imama mı uymanız gerekiyor? Yoksa efendim doğrudan mı imama uymanız gerekiyor? Yoksa bazı namazlarda önce o namazla ilgili sünneti kılıp daha sonra mı e, imama uymak gerekiyor? E, bu hususlar doğrusu birbirinden biraz farklı meseleler gibi görünüyor. E, bir defa kural olarak hemen şunu söyleyelim ki, camiye gelindiğinde eğer imam iftitah tekbirini alıp farz namaza başlamış ise sabah namazının sünneti hariç o andan itibaren herhangi bir sünnet namazına başlamak dahi mekruhtur. Yani diyelim ki camiye giriyorken baktınız ki imam tekbir getirdi, öğle namazının farzına başladı. Ha şimdi siz şöyle düşünebilirsiniz mesela. Ee, İmam cemaatle birlikte öğle namazının farzını kılarken e, ben tek başıma öğle namazının dört rekat sünnetini kılayım. Efendim e, sünneti bitirdikten sonra imama muhtemelen üçüncü, belki dördüncü rekatta ben ulaşabilirim, imama tabi olabilirim. E, evet, belki de tabi olabilir. Yani hasreten imamın daha birinci rekatta olduğunu kişi biliyorsa tek başına e, sünneti daha hızlı kılar. Üçüncü ya da dördüncü rekatta belki imama yetişebilir. Ama e, böyle bir durum sadece Hanefilerde sabah namazı için caiz görülmüştür. Yani e, son rekatta da olsa selam vermeden önce e, sabah namazının farzı için imama e, yetişeceğini eğer bir insan biliyorsa, imam namaza başlamış olsa bile sabah namazının sünnetini kişi kılar, ondan sonra imama uyar. Ama bu sadece sabah namazı için geçerlidir. Başka bir namaz için geçerli değildir. Yani başka namazların sünnetini kıldığında üç ya da dördüncü rekatlarda imama yetişebileceği kanaatinde olsa bile yine de eğer e, imam namaza başlamışsa o andan itibaren bir kişi e, iptidaen yeniden bir e, nafile namazına başlayamaz. Bu mekruh görülmüştür.
Ee, Ebu Hüreyre bu konuda Ebu Hüreyre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Farz namaza durulduğu zaman ondan başka namaz kılınmaz. Farz namaza durulduğu zaman ondan başka namaz kılınmaz. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmişler. Yani bu hadise göre esasen sabah namazının sünnetinin dahi kılınmaması gerektiği anlaşılıyor. Fakat başka bir takım rivayetlere dayanarak Hanefiler bu hadisi tahsis ediyorlar ve sabah namazının sünnetinin bundan hariç olduğunu düşünüyorlar. Eğer imama yetişebilecekse bir kişi sabah namazında, sabah namazının farzı için o sünneti kılıp o şekilde sonradan imama tabi olabilir. Ama eğer imam herhangi bir farz için, sabah namazının dışında herhangi bir farz için artık iftitah tekbiri almışsa, imamdan sonra birisinin sünnet namazına başlaması mekruh görülmüştür. Ee, Ebu Hüreyre de Ebu Hüreyre e, şöyle bir olaydan da ayrıca bahsediyor. Ee, Hazreti Ömer kâmetten sonra kılınmaya başlanan namazdan ötürü insanları döverdi. Hazreti Ömer kâmetten sonra kılmaya başlanan namazdan ötürü insanları döverdi. Yani imam burada namaza başlamış, farzı kılıyor, o orada yeni tekbir alıyor. Kâmetten sonra bir sünnet namazı kılmaya çalışıyor. Hazreti Ömer bu gibi kişileri dövermiş. Ebu Hüreyre bize böyle bir rivayette bulunuyor. Yine bir başka hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Müezzin kâmete başlayınca farzdan başka bir namaz kılınmaz. İbn Hibban da bu hadisi rivayet ediyor. Yani bu hadiste aşağı yukarı mana itibariyle Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği e, hadise büyük ölçüde benziyor. Namazı cemaatle kılmak e, fevkalade önemli. E, ancak namazı cemaatle kılmak için acele etmek e, mekruh kabul edilmiş. İmama uymak için de e, acele etmek e, gerekli değildir. Namazda mümkün olduğu kadar sükunet ve vakarı korumamız gerekiyor. Ee, o yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği gibi namaza giderken de, imama uyarken de, namazı kılarken de sükunet ve vakarımızı muhafaza etmeye çalışmamız gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.